Gene sıçtın değil mi?
Abi vallahi gene sıçtım ya. Kız beni terk etti. Bana mektup bırakmış. Okuyayım mı sana? Yok ya, bu bakkal defteriydi. Şu defteri versene. Annesine gitti kız.
Kız haklı artık ya bir yerde. Haklı yani.
Ama sen benimle çok uğraştın ya. Gerçekten çok uğraştın. Ya mesela ilk formamı sen bana aldın ya, hatırlıyor musun? Senin sayende ben milli oldum. Hayat sensiz de geçebiliyor demiş. Şu anda balık tutuyor herhalde. Vallahi çabalıyorum ya. İşe girmeye çalışıyorum. Kendimi düzeltiyorum. Ben her gün sakal tıra tıra tıra. Dün mesela halı saha maçı vardı abi. Çok o, o iki tane bir gol atmışım var ya.
Oğlum bırak şimdi, biz ne konuşuyoruz sen ne anlatıyorsun? Kıza en son ne hediye aldın?
Ona kendimi verdim ben.
Kız da seni seviyor ama bir ışık görmek istiyor.
Abi ben zaten sinemada insanlara fenerle yol gösteriyorum. Daha ne yapayım ben insanlara ya? Bak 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 ne yazmış buraya bak. İki tane ekmek, dört tane yok, bu değil ya.
Ama sana yıllardır anlatıyorum anlatıyorum hep yine aynı yerdeyiz.
Yo, bugün başka kafede buluştuk.
Ama yeter artık oğlum, kaç yıldır seninle ilgileniyorum. Karım artık sorun çıkarmaya başladı. Biraz da bizimle ilgilen diyor.
Abi senin cinsel hayatın kötüyse beni ne karıştırıyorsun? Git doktora gör. Yenge çok mutlu ya. Sen eşini nasıl mutlu ediyorsun? Yani ev dört artı bir, o oda hariç. Diğer odalarda nasıl mutlu ediyorsun? Ben mutlu edemiyorum ya.
Oğlum bak, kadınlar önce kendine güvenen bir erkek ister. Sabit bir maaş ister.
Ya özel sektörde çalışıyorum, o mu bir sorun acaba? Bu çay parasını ben ödeyeceğim.
Sen ödeyeceksin tabii. Beni sen çağırdın.
Bak bak kız, kız ne yazmış? Allah belanı versin yazmış. Sensiz geçen günlerimizde yıldızlara bakıyorum demişim ben. O da demiş ki sen daha çok bakarsın demiş. Kız benden ümidini kesmiş değil mi? Ya babamı kaç defa dedim bana Ümit ismini koysun diye yaz.
Bak biz yirmi yıllık arkadaşız, sen daha beni anlamıyorsun.
Ben seni anlıyorum çünkü sen İngilizce biliyorsun. Ben demişim gözlerin çok güzel, demiş ki aynı yeri övmeye bıkmadın mı? Ama ben ne yapayım, gözlerini öv dedim, ben de gözlerini övüyorum kızın.
Ben sana sadece örnek verdim hani gözlerini öv diye.
Abi örnek derken şu anda popoyu tarif ediyorsun ya. Kızın poposunu nasıl övebilirim? Biz zaten evde değiliz, hep dışarıdayız. Millet ortasında ben kızın poposunu nasıl öveyim ya? Kız demiş ki bak ben saçımı senin için süpürge ettim. Ben de yazmışım altına saçının rengini mi değiştirdin? Öyle bakma bana. Karın gibi bakıyorsun ya. Ne yazmış buraya ya? İngilizce yazmış, sen okursun. Ne yazmış burada?
I love you.
Heh, I love yazmış. Ben demişim you you you. Bunu da sevmedim.
Bunu güzel demişsin ama bravo bak bu.
Buna demişim ama kız çok sinirli.
Aynen.
Abi yemek yapamıyor, tost yakıyor, yemeğin altını yakıyor, bana sinirleniyor ya. Abi sen herhalde kadınları tanımıyorsun. Kadınları tanımıyorsun çünkü bir tek kadınla evlendim. Al şu defteri, biraz gözüm görmesin ya.
Hmm. Kız her şeyi söylemiş aslında burada. Bak yazmış ki Cem seni çok seviyorum ama bana hiç güven vermiyorsun.
Ben güven vermiyorum kıza. Ben kıza güven vermiyorum. Haklı, vermiyorum. Abi zengin kalkışı gibi olacak ama ben yavaştan kalkayım.
Bak gene çay parasını ödemedi ya.